Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Squared Media'nın yeni yayınladığı Herobrine vs. Steve, Alex and Steve Adventures Minecraft animasyonuna tepki veriyoruz. Belki sizin için uzun sürmüş olabilir ama benim günlerim o kadar doluydu ki dün izlediysem bugün çıkmış gibi hissettiriyor valla. Bayağıdır bekliyorduk bu savaş için. Şimdi izleyelim. Evet, en son ışınlanmışlardı ama nereye gittiklerine dair hiçbir fikrim yok. Burası aynı yer. Herhalde arkadaşlarımızın oradan mı devam ediyoruz? Ya da farklı bir yer. Farklı. Abi animasyon ama gerçekten çok çok daha iyi arkadaşlar. Daha önce izlediklerimize nazaran. Hala beni şaşırtıyor arkadaşlar. Herobrine ve Steve'in ayrı ayrı kişiler olması. Yumruk yumruğa mı istiyorsun? Yani çok ilginç. Ama hile denir buna. Çok havalı hareket ediyorsun falan da yine de hile denir buna. Evet, biraz güçlü. Yalnız yaptıkları şeyler gerçekten çok güzel. Orada Ender Pearl'lerle şey yaptı ya. <laughs> Abi. İyi bari vurdun ona, helal olsun. Gerçekten çok iyi. Aa hayır. İkiniz de bir nevi aynı kişisiniz. Bu mantıksal olarak hiçbir şey ifade etmiyor. Oh. İyisin değil mi ahbap, sıkıntı yok. Anam ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Niye her şeyi uçuruyorsun? Kafayı mı yedin? Steve uyanık mı? Baygın mı? Emin değilim. Ne yapıyorsun lan? Şeyler yapıyor ama. Aa, o ne? Portal mı yapıyor? Portala benziyor bu. Herobrine. Küp! Hayır! Steve! Steve o küpün içinde kalma sakın. Hayır, onu hapsedecek. Steve oradan çık lütfen. Kapanmadan çık oradan. Aha, Ender incilerini durdurdu. Her hareketini durduruyor. Olmaz ama sen çok hile yapıyorsun. Hiç hoş değil yaptıkların.
Ne oluyor ben anlamadım. Küp kapanmasın, hayır. <gasps> Kapandı, inanmıyorum. Küp kapandı. Aa, dostlarımıza geri döndük. Evet, onlar da yaralanmıştı biraz. Hey! Abi Herobrine de öp. Gerçekten adamsın ya. Çok çok havalı bir karakter gerçekten. Alex de ona çok sinirli. Haklı, ben de sinirli olurdum. En iyi arkadaşımızı bizden çaldın. Silah istiyor. Silah istiyorsan cesedimizden alman gerekecek dostum. Hayır. Zavallı ejderha. Hayır. Ne oluyor? Sana ne oluyor? Sakın kaybolayım deme. Steve yüzünden mi buradasın? Steve olmadığı için sen de mi olamayacaksın? Hayır. Abi bu saçmalık. Nasıl yani, Steve'in yokluğu hiçbirinin olmamasını mı demek? Tam olarak ne olduğunu emin değilim ama sanırım varoluşları siliniyor. Ve bu isteyeceğimiz en son şey. Hayır. Abi şu anılara bak. Ne kadar çok şey yaşamışız ve ben bunları ileride izleyeceğim her birini tek tek. Ay, onların ordusu geri geliyor. Siz de siliniyor musunuz? Öyle bir şeyler mi oluyor yanlış anlamadıysam? Ne oluyor? Yok artık, ben bunu tamamıyla unutmuşum. Ben bunu tamamıyla unutmuşum hem de. <laughs> Çok iyi. Planı suya düştü. Abi balık gerçekten kurtuluşumuza geldi ya. Onun yaptığını o ona yapıyor. <laughs> Sinirlendi. Abi çok iyi gerçekten. Ah. Ama keşke işler bu raddeye gelmeseydi. Arkadaş olamaz mısınız? Yani. Hani niye kötü olmak zorundasın? Bak ismi de Hero var yani. Ne bileyim. Elektriği pek güzel animasyona dökememişler. Oo abi. Abi çok havalı olmuş. O duvarda birbirlerine karşı yürümeleri gerçekten çok havalı olmuş.
Lan ne oluyor? Yani pek yorum yapacak bir şey yok. Savaşıyorlar işte. Gerçekten birbirlerinin ölmesini istiyorlar. Oha! Ne oldu? Bir şey oldu ama. Aha, ordun gitti ve bizim ordumuz da kaldı. Aha, abi ejderha yerim seni, ne güzel gülümsüyorsun sen öyle. Derp Herobrine'i kaybetmeyelim yalnız. Oha, Herobrine'i yeniyor gibi ama nasıl anlamıyorum. O bile şaşırdı bak, Herobrine'i geri getiren bile şaşırdı. Bu ne demek? Hayır. Bu olmadı değil mi? Aa, yapamıyor. Lan ben bir an gerçekten öldürdü zannettim. Niye olmuyor acaba? Acaba senin varlığın bir hata mı? Çok ilginç. Gerçekten anlamış değilim. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Aa, Steve'e mi gidiyor? Steve'in içine gidiyor galiba. Steve'in içine gitmeye çalıştı. Olmadı. Abi bölümün bitmesine daha çok var. Aa, tamamen kaybolmamış. Onun gölgesine dönüşmüş. Nasıl anlamıyorum. Gerçekten hiçbir şey ifade etmiyor. Anlam. Hayır. O gitmesin ama. <laughs> Onu selamlıyor. Ölüşünü unutmayacağız dostum. Tam da kaybetmiş sayılmaz. Bu iş daha bitmedi değil mi? Yeniden mi yapmaya çalışacak? Lan o ne? Bomba! Anam. Herobrine yapmazsa ben yaparım diyor. Deli.
Dörp. Daha önce işe yaramamıştı şimdi. Oha! Yaptıkları işbirliğini anlamamıştım. Gerçekten çok havalı olmuş. Kendi ilacını tatması o kadar güzel ki gerçekten. Oo! Ben seni tamamıyla unutmuşum. Sen buna sinirlisin ama sebebini hiç bilmiyorum. Evet, bize gösterin, ne olduğunu gösterin Allah rızası için. Tamam, bu küçük bir çocuk, daha güçleri bile yok belki. Oha, bunu o mu yapmış? Demek ismi Eric. Tamam. Annesi onu götürüyor. Bunlar onlar. Köylerine saldırmışlar. Aa hayır, annesini de kaybediyor. Ve böyle Nether'a gidiyor. İnanmıyorum. Peki nasıl lanetleniyorsun? Bu hiçbir şey açıklamıyor. Bakalım açıklayacak mı? Evet, ve tehlikeli bir biyomdasın. Hem de en tehlikelisinden. Bu biyom en iğrenç biyom olabilir. Oo! Aha! Ruh kumun içine gömülüyor ve böyle lanetleniyor mu? Gerçekten çok mantıklı bir hikaye. Abi. Yalnız çok, çok harika bir gönderme yapmışlar. Hem Herobrine ve Steve'in karşılaşmasını gördük hem de bunları görüyoruz. Şu an bu adamı seviyorum, Eric'i. Çünkü ilk başta Steve'e zarar vermeye çalışmış olsa da şimdi geçmişini hatırlayarak cidden şey yapmaya çalışıyor. Doğruyu yapmaya çalışıyor. Hayır, kanatlarını kesiyor. Oo, abi çok... Wither'a dönüştü. Steve artık sinirli de... Steve bir şey yapmadı ki o. Yapma yapma, gerek yok. Arkadaşım el sıkışın. Kendini bir gör, ne yaptığını bir bak. Yapma sen. Bundan daha iyisin. Ama kabul edemiyor işte. Lanetli kısmı olduğu için kabul edemiyor kendi benliğini. Haklı. Peşinden mi gideceksiniz? Ha. Dostlarımız gemiye ne ara bindi ya. Aa, yolları şey oldu.
Biraz tehlike. Hayır hayır. <laughs> Kuş kurtardı onları. <laughs> Ay çok iyi. Şu an çok, çok güzel bir bölüm olmuş gerçekten. Kuşa balığını vermemesine rağmen kuşla arkadaşlık edindi herhalde. Onları da kurtardı sonunda. Çok güzel gerçekten. Abi bir bölümde ne çok şey gördük öyle ya. Bence bu Eddie'yi son görüşümüz değil. Nether'da bir maceramız olursa kesin ona da rastlarız gibi hissediyorum. Şimdi ne yapıyoruz peki? Maceranın sonu mu demek bu? Yani Herobrine de geri getirilmeye çalışıp başarısız olunmadı. O Herobrine gölgesi olmamış mıydı? Herobrine'den tam olarak kurtulduğumuzu sanmıyorum. Aa evleri, evet doğru, en son saldırılar olmuştu. Şimdi hatırladım. Burası bayağı bir temizlik istiyor. Hem de bayağı bir. Bir sürü dostunuz var, üzülmeyin. Size yardım ederler. Aa evet, üçlü mızrağı. O kırıldığı için mi sen başka bir silah kullanıyordun? Ben ne zaman görmedim onu kırıldığını. Belki ilk saldırdıklarında kırılmıştır ve ben o bölümü bayağıdır izlemedim. Aa, bakayım. Ama haklı da çok uzun zaman şey yapmıştı. Evet, bu kadar üzüntü. Ay, birbirlerine sahip oldukları için mutlular sadece. Umarım bu mutluluğa bir şey olmaz. Gerçekten son anda bir şey yapacakmış gibi hissediyorum. Çünkü Squared Media buna yapmaya bayılıyor. Aa, köpeğiniz bunca bölüm o varilin içinde miydi? Atınız nerede? Atınız nerede? <laughs> Dört de sarılıyor. Evet, bayağı kalabalık oldu ailemiz değil mi? <laughs> Ejderhanın sarılma şeklini yerim ben ya. Ama atın. Öldü mü o? Umarım ölmemiştir. Bir şey olacak değil mi? Olmayacağını düşünmüyorum. Olacak, kesin olacak. Ya da bize gerçekten mutlu bir son mu verecekler? <sighs> Bu ne böyle? Bunun evi mi burası?
Oo, ziyafet! Evet. Uzun bir aradan sonra böyle bir şeyi hak ediyoruz değil mi? Büyük bir kutlama. Başarılarımızı kutlamak için. Çok güzel ya. Böyle insanların bir araya gelip insanların bir araya gelmesi bile çok güzel gerçekten. Bugünlerde daha sık yapılması gereken bir hareket. Hem de gerçek hayatta. <laughs> <laughs> Onun yemeğini de yedi. Biraz obur bir arkadaşın var. Alex. Alex nereye gitti? Acaba ikinci bir üçlü mızrak almam mümkün mü? O neydi öyle Alex? Ne yapıyorsun? Üçlü mızrağını çok özlüyor değil mi? O ne lan? O asıl üçlü mızrağı değil değil mi? Evet. Abi. Bunu yapmayın ama. Evet, çok anı yaşadık. Gerçekten ne kadar çok yaşamışız seneler boyunca. Bize gerçekten mutlu bir son mu veriyorlar? Buna inanmamızı mı bekliyor? Ha, evet. Alex ve Steve maceraları. Evet. Sonra? Hayret. Gerçekten beni şaşırttın Squared Media. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squared Media'nın yeni yayınladığı HEROBRINE vs. Steve, Alex and Steve Adventures Minecraft animasyonuna tepki verdik. Gerçekten çok güzel olmuş. Bir beğenimizi de bırakalım hatta. Abi bölümde bize ne kadar çok şey verdiler ya. Önce Steve ve Herobrine'ın savaşını gördük. Gerçekten çok güzeldi. Pislik Herobrine Steve'i o küpün içine atmaya çalıştı ama en sonunda Derp'ün verdiği balık Steve'in hayatını kurtardı. Bu balık bizim hayatımızı kaç kere kurtardı bilmiyorum ama bu balık gerçekten efsane ya. Ondan sonra Eric ve adını bilmediğim o çirkin canlının, evet ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Çirkin canlının savaşını izledik. Eric'e gerçekten çok üzüldüm yani. Geçmiş hikayesi gerçekten çok üzücü. Normal bir hayatı varken bir pislik sırf köylerine saldırıyor diye lanetleniyor ve bu lanet yüzünden insanlardan dışlanıyor. Gerçekten çok üzücü bir hikayesi var. Ama bence onu bu son görüşümüz değil. Eğer ki bir daha Nether'a gidecek olurlarsa onu %100 görme ihtimalimiz var. Ama bir yandan da iyileştirme ihtimalimiz var. Çünkü kendi insanlığını gördüğü yansımada onu belki geri getirebiliriz. Ben söyleyeyim, Herobrine'dan tam olarak kurtulduğumuzu düşünmüyorum. Bence Steve Böyle en savunmasız ve kötü hissettiği anında o geri gelmek için bir çaba harcayacak. Ben onun öldüğünü düşünmüyorum. Çünkü gölgesi olarak geri göründü ve bilmiyorum ya. Ben öldüğünü düşünmüyorum. Onun dışında gerçekten çok güzel bir bölümde dostlarımızın bir araya gelip ziyafet yapması falan gerçekten tam yerinde olmuş. Bakalım macera devam edebilir ama bence bundan sonra yeni yaptıkları bir şeyler var mıydı bilmiyorum ama onlara devam ederler diye düşünüyorum. Şeye devam ederlerse çok güzel olur. Bir ara uzayla ilgili bir animasyon yapmışlardı. Ay onu devam etseler çok güzel olur biliyor musunuz ya? Ona da bir ara tepki vereceğiz. Biraz uzun sürebilir ama vereceğiz, merak etmeyin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamışsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.